<laughs> Of ya.
Tolga, bazen sana çok özeniyorum biliyor musun?
Hı?
Böyle kafan çok rahat, hiçbir şey umurunda değil. Mis. Keşke ben de senin gibi olsam.
Yani değiştiremeyeceğim şeylere kafamı takmayı sevmiyorum. Sen mesela o ev mevzuna acayip kafayı taktın değil mi? Ben sana söyleyeyim şimdiden, o iş olmaz.
Görürüz bakalım olur mu olmaz mı?
<laughs> Ya babamın buna izin vereceğine gerçekten inanıyor musun ya?
İzin vermezse uğraşacağım. Ben zaten direkt senin gibi öyle babacığım moduna da girmedim. Hı?
Abartma istiyorsan.
Ne abartma. Bir konsere gittin izin aldın diye anında yalakalıklar, hemen bir eve yerleşmeler falan. Yancılıkta zirvesin oğlum. Kabul et.
Kızım adam öz babamın sonuçta, öyle ya da böyle.
Peki tamam. Baba diyecek ne yapmış bir düşünelim. Düşünelim. Anneanneme para yollamış. Aman çok sağ olsun. Zaten bence keşke yollamasaymış. Başka?
Tamam işte bak yine döndük dolaştık aynı konulara geldik.
Bak adamın olayı bu oğlum. Manipülasyon. Bir çevresinde gezdirdiği insanlara bak. Halama bak. Şahin amcama bak. O yanında gezdirdiği Kartal Fan Club'a bir bak. Hepsi kuklası olmuş. Dedemle anlaşamıyorlar. Niye? Çünkü bir tek o yemiyor bu numaraları. Bir gör bunları ya, gör.
Peki sürekli böyle ters düşmek bize ne kazandıracak? Ha? Biraz daha böyle suyuna gitsek, ha? Belki biz de böyle bir alan açarız onun dünyasında. Ya ne bileyim ben, sonuçta mesela ben o konsere gittim mi? Gittim. Ama sen bu baba mevzularına kafayı o kadar takıyorsun ki.
O ne demek ya? Baba baba diye gezen sen değil misin oğlum?
Ya kızım ben öyle söylüyorum ama öyle düşünmüyorum ki. Veya öyle hissetmiyorum. Sadece söylüyorum. Bu yüzden de zaten bu mevzulara bu kadar kafayı takmıyorum. Ama sen bunları düşünmeden edemiyorsun. Yani ondan bu kadar nefret etmenin altında zaten ne yatıyor olabilir ki? O psikoloji kitaplarını falan okuyan sensin, ben değilim. Kişisel gelişim zımbırtılarına bakan sensin. Sen daha iyi biliyorsun, senin bana anlatman lazım. Ben bu kadar kafayı takmazken sen niye bu kadar nefret dolusun bu adama karşı? Bir düşün bakalım ya.
Halam, yumurtanı rafadan istiyorsan bak beş dakika oldu kapatıyorum ha. Hı? Yumurtanı diyorum rafadan mı yiyeceksin?
Ay Hal sen ben yapmıyorum sabah kahvaltısı. Bak bu bana yeterli. Konuşmayalım artık bunu, teşekkür ederim.
Olmaz. Kafana ders girmez.
Dans okuyorum ben hala.
E tamam fark etmez. Yine de girmez.
Sen konuştun mu benim meseleyi?
Ay ne konuşacağım? Sen kardeşini çağırdın mı? Bak gelmedi hala.
Hala ben ne diyorum sen ne diyorsun? Konuştun mu benim meseleyi?
Ne konuşacağım ben daha? Kaç oldu saat? Geldi mi gelmedi mi? O kim bilir kaçta geldi? Geldiği belli değil. Aa. Onun bir derdi var zaten bu ara. O kafası Leyla'lı bir derdi var yani.
Ne var?
Ay ne bileyim ben ne derdi var ama böyle bir kafası dağınık. Belli o anlaşılıyor yani.
Ay iyi tamam olsun derdi, derdi var diye konuşmayacak mıyız canım?
Yok. Zaten normalde kabul etmeyeceği şeyi böyle kafası karışık meşgulken hiç kabul etmez. Ha yenecek bu tamam.
Hala bak onun hep kafası karışık, hep bir sıkıntısı var. Biz bu eve geldiğimizden beri olaysız bir günümüz geçti mi? Soruyorum.
Tamam. Geçmedi. Allah Allah. E bak inmedi hala. Hala inmedi. Geç kalacaksınız. Hadi çağır gel bakayım şunu hadi. Ya kızım her şey telefon. Telefonda mı doğdunuz siz?
Uyandırdım ben onu, çaldırınca gelecek.
Allah Allah.
Ve de sen Kartal'la konuşmazsan en kısa sürede ben kendim konuşurum, onu da söyleyeyim.
Allah'ım yarabbim ya. Vır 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 vır.
Bütün gece telefonla seni aradım. Niye açmıyorsun?
Yoğundum, açamadım.
Ne yaptın? Hallettin mi? İndirdin mi herifi?
Yok.
Kaçtı mı?
Yakaladık.
Heh, yakalamış. Sıkmadın mı kafasına?
Ya almak zorunda kaldık beraber heriflerle. Olmadı işte, Allah Allah ya.
Nerede şimdi? Fevzi'nin orada mı?
Benim mekanda da başında Fevzi'nin adamları var.
Fevzi. Fevzi onu öttürür. Hem de öyle bir öttürür ki.
Baba ne olur öttürürse.
Sus lan! Ağlama karı gibi. Erkek ol, dik dur.
Yapma şunu oğlanı, bağırma, ne bağırıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum. Ben onun iyiliği için yapıyorum. Ulan bir işi beceremedim be. Bir işi beceremedim be.
Bir, bir sakin ol be adam, bir dur. Bir şey olduğu yok. Şahin'in bu işi yaptığını bizden başka bilen yok. Çocuk ben yaptım demiş. Behzat o yaptı demiş. Kimi inandıracak bu saatten sonra, kimi?
Ulan kardeşini görmüş be adam. Görmüş lan, görmüş. Lan söylesene. Baba gör desene.
Vurma oğlana, ne vuruyorsun oğlana? Herkes hayatta, sakin ol.
Görsen olacak. Adını sanını bilen mi var? Sarı çizmeli Mehmet Ağa. Bir sakin ol. Herif elimin altında. Bir bakalım ne diyecek. Belki istediğim gibi konuşacak. Bakacağım duruma, halledeceğim. Sakin ol.
Niye halledeceksin ya? Çocuk oyuncağım bu. Sıkacaksın kafasına, olacak bitecek. Kökten çözüm.
Baban diyor, aynı şeyi tekrarlıyorsun. Cik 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 cik.
Ben sana kardeşini kurtar diyorum. Kardeşini kurtar.
Baş üstüne komiserim. Ne yapıyorsun Tolga?
Ben bir şey yapmadım. Uyuyordum ben, yeni uyandım şimdi.
Oğlum, baban sana günaydın demek istiyor ama beceremiyor. <laughs> Günaydın, günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın baba.
Oo, günaydın. Hadi bakalım herkes uyanmış. Sofra hazır. Hadi aşağı geçin hadi. Aa, ne oldu? Sen ağladın mı?
Yok ya, niye ağlasın? Kadın mı o? Gece geç yatmış, uyanamamış, öyle mal gibi geziyor ortalıkta. Hadi, hadi aslan torunum, hadi kahvaltıya, marş marş, koş. Dedesinin aslanına bak be, koş. <laughs>
Oğlum sen hala uyanamadın mı?
Nereden çıktı o?
Ne bileyim, tek kelime etmedin.
Ya yok bir şey.
İyi. Para istemedin. Abuk subuk bir espri yapılmadı. Kesin sende bir şey var, ben biliyordum da çıkacak neyse.
Bir şeyim yok, iyiyim. Ayrıca konuşsak suç, konuşmasak suç. Ne yapsam kabahat kardeşim ya.
Bir şey demedim, bir şey demedim. Bak ben şu otobüs durağından okula gideceğim. Tolga bir şey varsa hemen şimdi söylesen aklım sende kalacak.
Ya aşık olmuşumdur belki. Olamaz mı?
Ha, aynen inandım. Tamam hadi iyi dersler sana.
Hadi görüşürüz. Ece.
Hı.
Hani senin o ev işi var ya. Sen o işi yap ya. Belki sonradan ben de sana gelirim. Ben de sende kalırım.
Tamam.
Azat kapıyı kapat. Cansel.
Hı.
Oktay'ın öldüğü günkü e, özel konuk listesini bir açsana.
Konser günü. Okey.
Büyütsene şunu ya. Gözüm seçmiyor artık.
Büyüteyim. Ne oldu patron?
Sen bunların görüntülerini, kamera görüntülerini çıkarabilir misin?
Çıkarırım, hallederiz.
Tamam onu yap. Bir tek Şahin'i pas geç.
Patron ne oldu ya? Bir sorun var.
Yok yok. Sorun.
Efendim patron?
Şimdi senden bir şey isteyeceğim.
Dinliyorum.
Bizim bu arka kapıyı gören kamera var ya.
Evet, on altı numara.
Şimdi onu sen bir yirmi yirmi beş dakikalığına iptal et.
Ne zaman?
Şimdi.
Okey. Neden diye sormuyorum.
Sormayacaksın tabii. Hadi kapat.
Oldu. Kim aradı?
Ee, Yekta Bey aradı.
Ne diyor?
Penceresi açık kalmış, onu kapatacağım. Pimpiriklidir biraz.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Kurtulmak istiyor musun? Oktay'ı öldüren kişi bu muydu? Bu.
Yok, bu da değil.
Bu muydu?
Bu. Tamam. Bu, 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 bu. Oktay'ı öldüren bu. Tamam mı abi? Ha? Kurtuldun mu şimdi?
Henüz değil. Eğer dediğimi yaparsan sağ çıkarsın. Yoksa ölün çıkar.
Tamam. Tamam. Ne istiyorsan söyle abi. Gözünü seveyim.
Yarın gösterdiğin kişiyi buraya getireceğim.
Ha. Ben de o zaman mı buydu diyeceğim.
Dinle. Sen adama bakıp bu değil diyeceksin. Eğer demezsen o an silahımı çekip vururum.
Neden ama?
Öyle olması gerekiyor. Eğer dediğimi yaparsan, adamı tanımazlıktan gelirsen seni yurt dışına kaçıracağım sahte bir pasaportla.
Abi ne diyorsun? Peki, peki nasıl güveneceğim sana?
Güvenmek zorundasın. Eğer Oktay'ı öldürmesen onu çıkaracaktım. Şimdi seni çıkaracağım. Yani tek şansım benim.
İyi de neden yapıyorsun bunu?
Şerefsiz de olsam elimi kana bulamak istemiyorum. Unutma, Sürmeneli Fevzi'nin elindesin. Adamın ciğeri yanmış. Sence gözü bir şey görür mü? Sen ne dersen de, ne yaparsan yap, buradan elini kolunu sallaya sallaya çıkamayacaksın. Yani anlayacağın yiğidim, tek şansım benim.
Tamam. Tamam. Söylemeyeceğim. Ama bir şartla. Sen de bana söz vereceksin.
Ben sana güveneceğim, sen bana güveneceksin. Hayat.
Gel.
Bu Yekta'nın verdiği listeye bakıyordum da iki isim var. Soyadları seninle aynı.
Benimle aynı. Karaoğlu.
Evet. Ee, Şahin, Tolga.
Ha, şey diyorsun sen. O gece şey yok muydu D J konser? Benim birader oğlanı getirdi.
Hı. Tamam, iyi. Ufaklığa gerek yok. Kardeşin gelsin.
Kardeşim de mi gelsin?
E oradaymış madem o gece. Yani bir şey yapıyoruz, tam yapalım. Kimsenin hakkında soru işareti kalmasın.
Gelsin gelsin tabii canım. Haklısın. Olabilecek en kötü senaryo gerçekleşti. Planı hızlandıralım abi.
Merak etme kardeşim. Her şey hazır. Zamanı yeri söyle yeter.
Kartal'dan Şahin'e, Kartal'dan Şahin'e. Şahin.
Abi, bir şey mi oldu?
Bugün halletmemiz gereken bir işimiz var. Hadi hazırlan gidelim.
Altem, gel biz seninle bir konuşalım. Bak ben vallahi öyle kötü bir şey söylemek istemedim. Yani tamam biraz dedim ama o niyetle söylemek istemedim. Üzmek istemedim yani seni.
Niye ya, ama söyledin işte. Üzdün halamı, üzdün.
Tolga bir sussana, ciddi bir şey konuşuyorum şu anda.
Ya tamam kızım, yok kızacak bir şey yok zaten yani, ne olacak?
Ama biraz sanki üzmüş gibi hissediyorum ben seni. Gerçekten bak. O niyetle söylemek istemedim yani.
Yok yavrum.
Belki de haklısındır zaten, boş ver. Neyse. Bak ama eğer bana soracak olursan senin bu eve çıkma meselen için çok erken, bak onu söyleyeyim ha.
Hala bak işte bundan bahsediyorum. Ne olur arada kalma artık ya. Ben seni çok seviyorum ve üzülmeni de istemiyorum.
Tamam, tamam biliyorum.
Gerçekten.
Biliyorum.
Günaydın Karaoğlu ailesi. Ne yapıyorsunuz be ya?
Günaydın.
E, günaydın. E babamı da kaldırsaydınız ya.
Bırak şimdi adamı. Uyanınca gelir o. Eline sağlık. Yalnız biz kahvaltıya kalmayacağız.
Aa.
Acil işimiz var, çıkacağız.
Babamı da bekleseydik abi.
Ya bırak adamı uyusun, yorgundur. Kahvaltıyı biz köşeden halledeceğiz. Börekçiden Arnavut böreği yapıyor, çok güzel. Yağlı.
İki lokma yeseydik abi.
Oğlum gidelim hadi, bekletmeyelim hadi.
Ya börek börek ne çıkardınız şimdi böyle bu kadar sofra hazırladım ben. İki lokma yediniz öyle gideydiniz ha.
Hayırlı günler.
Bir dakika. Ben seninle bir şey konuşacağım.
Ben de mi?
Hı hı. Ee, ben ayrı eve çıkmayı düşünüyorum. Öğrenci evine yani, okuldan arkadaşlarımla.
Arkadaşım. Ama sen de reşit değilsin. Yani hem bir de bu ayakta konuşulacak bir konu değil.
Şey yapalım, oturalım.
Oturmayalım kızım. Amcanla gerçekten acil bir işimiz var. Biz bilahare konuşalım bu konuyu. Her şey mümkün. Oluruna bakarız. Bu demokratik bir aile. Konuşa konuşa her şeyi hallettik biz bu ailede. Bakarız olur. Hadi.
Babamı beklemeyelim mi diyorsun abi?
Beklemeyelim. Hadi Şahin. Hadi ablacığım.
Oluruna bakarız mı dedi?
Yok. Ben bunları tanıyorum diyorum ama asla tanımıyorum. Yok. Hı, kız. Hadi geçin bakayım sofraya. Sırıtma.
Beni onlara vereceksin ha? Biliyorum, beni onlara vereceksin. Babamı yanmadan çıkardın beni. Nasıl kurtulacağız ki zaten başka bu beladan? Ben öldürdüm sonuçta, sen de haklısın. Bunları öğrenirse zaten çocuklara, Yelce, Tolga'ya, babama, bir ablama bir şey yaparlarsa zaten sen de haklısın.
on iki yaşındaydım ben sen doğduğunda. Anacığım hastanedeyken sorunlar çıkmış. Eve gelemediniz bir türlü. Eşikte bekledim. Bütün gün. O gün gelmediniz. Ertesi gün gene bekledim. Gene gelmediniz. Kumru ablama sordum. Nerede anacığım benim? Neden evine gelmiyor? Gelecek dedi Kartalım. Gelecek, merak etme. Üçüncü gün geldiniz. Seni bana göstermediler. Hemen apar topar üst katı aldılar. Kardeşimi görmek istiyorum diyorum. Göstermiyorlar. Neden diyorum göstermiyorsunuz bana kardeşimi? Babamın gözü yaşlı. Anneciğim solmuş. Ertesi sabah erken kalktım. Saati kurdum. Dört buçukta uyandım. Gizlice sizin odaya girdim. Seni aldım. Sarılıydın. Beşikteydin. Aldım. Sessizce evden çıktım. Bütün komşuların zilini çaldım. Hepsini. Ağırsın da. Dana yavrusu gibi. Beş buçuk kilo doğmuşsun. Aslan. Bak bu benim kardeşim diye. Nihal teyze, bu benim kardeşim. Benim adımı babam koydu. Senin adını ben. Bütün mahalleyi dolaştım. Yan mahalleye indim. En son sahilde buldu anneciğim beni akşam sekizde. Şahin, ben senin için dünyayı yakarım lan. Koyarım lan. Şimdi, şimdi sakin ol. Beni iyi dinle. On dakika sabretmeni istiyorum. Gideceğiz. Yunus diye bir çocuk var, sana bakacak, teşhis edecek. Bu değil diyecek. Sadece on dakika sabretmeni istiyorum.
Ya, ya demezse?
Diyecek Şahin. Söz. Diyecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.